Arkadaşlar bir iki gün önce ben Bluetooth T altmış siparişi vermişim ve bugün geldi. Görmüş olduğunuz gibi mouse bu şekilde. Bu mouse'u ben neden aldım hemen söyleyeyim sizlere. Benim butterfly yapma hevesim tuttu arkadaşlar ve bu mouse bayağı uyumlu galiba. Birazdan zaten deneyeceğiz hep birlikte. Jitter da bayağı güzel yapılıyor ha, haberiniz olsun. Birazdan zaten butterfly yapacağım. Gel bakalım sen. Baksanıza arkadaşlar, jitter gerçekten bayağı bir güzel oluyor yani. Adam fazla dokunamadı bize zaten. Şuradan gapple'ları al, blokları al. Ay baksana tak tak yol yapıyoruz şu an ya. Arkadaşlar samimi söylüyorum, Razer'dan daha güzel geldi bana bu. Daha konforlu gibi. Şu switchler var ya, çok rahat. Almak isteyenler alabilirler. Ben Trendyol'a baktığım zaman dört yüz liraydı fakat hepsi burada da üç yüz on üç lira arkadaşlar. Yani hepsi buradan alabilirsiniz. Turuncu nerede? Base'ine değil herhalde. Beyler hiç beklemiyordum. Bir gün içinde kargom geldi yani. Bayağı bir şaşırdım gerçekten. E, ben normalde Trendyol'dan alıyorum arkadaşlar. E, hepsi burada da daha ucuz gördüğüm için oradan alayım dedim. Gerçekten dedikleri gibi bir günde geliyormuş. Bu arada hepsi burada bana sponsor değil. Bayağı bir övdüm yani şu an. Ama sponsor olsa fena olmaz değil mi? Arkadaşlar video ufak bir bölüyorum size. Çok güzel bir Minecraft sunucusu tanıtmak istiyorum. Açıklama kısmına zaten I P bıraktım ben. bir nokta on altı nokta beş sürümüyle girebilirsiniz. Bu sunucuda arkadaşlar bayağı bir oyun var. Skyblock var, Survivor var, ayrıca de Box P V P var. Sunucuya geldiğimiz zaman günlük ödüllerimizi alabiliyoruz. Buradan hemen tek Skyblock'a giriyorum. Tek blok Skyblock bu şekilde arkadaşlar. Sunucu hakkında fazla bir şey bilmiyorsanız slash help yazarak komutları falan öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Burada wardlar falan her şey yazıyor. Bakın kitler var, rütbeler var, V I P'ler var. Buradan yani kafanıza takılan şeylere bakabilirsiniz. Burada adaların görevleri falan yazıyor. Slash darknesse altmış dokuz komutunu kullanarak ödüller kazanabilirsiniz. Bu sunucuda ben de olacağım, yani fotoğraf çekmek isteyen arkadaşlar sunucu hepinizi bekliyorum. O zaman uzatmadan videomuza geçelim. Öbür part butterfly falan deneyeceğim. Bu mouse'un click sesleri bayağı bir hoşuma gitti. Örnek veriyorum, Razer'da tak tak diye ses geliyordu arkadaşlar. Bunda böyle çok nazik bir ses geliyor. Benim base'ime misafir olarak gelmeyin bak. Bir de Gapple var ya. Bir de Gapple var ya. Gel lan karşıma. Sakin ol. Sakin ol. Güle güle. Abi çok güzel mouse lan. Ya da ben çok proyum. Hangisi yorumlarda bir tartışalım ya. Şuradan bir tane demir kılıç al. Ateş topu alacağım bir tane. Arkadaşlar seyredin beni şimdi. Bu mouse'da drag click oluyor mu bilmiyorum gerçekten. Ateş topu atacak. Ne yapıyor lan? Ben de atarım böyle. Bak buraya geçtim, gördün mü? Gel bakalım. Üstüme geldi. Tamam, bloğu takıldı o. Bu adam nereye kaçıyor? Neyse yatağını kırdım senin. Ne yapıyorsun? Bak tek it. Gördün mü? Çok değişik bir rakipti gerçekten. İnsanları anlamak çok zor abi ya. Bak şu an dümdüz gidiyorum arkadaşlar. Vallahi bastım gaza. E şimdi biz buradan oraya uçar mıyız abi? Şöyle bir gelirsek abi mis gibi vallahi. Böyle action. Arkadaşlar bakın şu an butterfly yapıyorum. Ama fazla alışık değilim ben. Adamla teke tek kaldık da nereye gitti bu? Adam ortaya geliyor galiba. Kendine alan mı yapıyor bu? Tam deliğine geri girdi abi. Şöyle geçelim şuradan. Var ya bu golem saldırısı yapacak bize. Ben şuradan bir kazma balta alayım ya da T N T falan alacağım. Güzel kardeşim beni uğraştırma. Canın çok yanar. Al buradan T N T'leri aldım abi. Şuradan kazma baltamızı da çektim. Geliyorum şimdi yanına. Arkadaşlar bu arada hangi mouse'un sesleri daha çok hoşunuza gidiyorsa yorumlarda kesinlikle belli edin. Ne yapıyorsun lan? Şunu bırakayım mı? <laughs> Kafanda patlasın o. Tamam gene T N T bıraktım. Gene bıraktım. Ee, orayı açtım ben. Ee, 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 ne oldu? Ne oldu?
Yani arkadaşlar fiyatına göre önerebileceğim bir mouse. Jitter ve Butterfly yapmak isteyen arkadaşlar bu mouse'u alabilirler. E, Jitter bayağı rahat yapılıyor. Yatağı niye kapattın ki şimdi sen? Bir saniye seni bir keseyim direkt. Şu blokları dizdim. Tamam. Tam fazla dokunamadı zaten. Kırıyorum seni direkt. Kırdım. Bir dakika dur, sakin ol, sakin ol, sakin sakin sakin. Kaçma arkaya ama işte kaçma arkaya. Buradayım ben. Kaçma! <laughs> Yeter! Öl artık. Çok havliyim ya. İsme bak. Ben Butterfly denemeyeceğim çünkü fazla iyi yapamıyorum ben. Ya da belki bak sağ kliğe yapayım bakayım. on C P S anca yapıyorum ben. Yani dokuz on yapabiliyorum galiba. Kanka sen ciddi ciddi obsiden mi kapattın? <laughs> Adam galiba yanlış kapatmış obsideni de. Bir dakika, lag girdi galiba. Şimdi şuraya bir kapattık. Takıldım bloğa. Şu önden seni kırayım kanka ya. Vallahi çok yanlış kapatmışsın sen. Biraz kaçacağım abi. Arkamdan gelirsin diye düşünüyorum. Onu yeme, sen yeme, sen yeme, sen yeme, sen. Oo. Bir saniye kaçıyorum. Dur. Dur dur. Arkadaşlar çok iyi oyun yapmamız lazım. Ya. Ya ne oldu? İşte arkadaşlar bu bir taktik, tamam mı? Adamı telaşa soktum ve vuramadı bana. Fazla da takım kalmamış abi. İki takım kalmış. E, normal klik yaptığımız zaman gene güzel bir performans sergiliyoruz. Elmas set mi alacak bu? Koruma üç falan da bastı. Elmas setini çekti. Aferin sana. Helal olsun be kanka. Harbiden. Ateş topu atacak değil mi bu? İzle. Evet. Tamam gelsin bakayım üstüme şimdi. Şöyle az yükseleyim ben. Şuradan bir tane yapıştırsak sana. Ne? Lan dur. F, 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 F. Arkadaşlar çok saçma öldüm orada. Arkadaşlar bir saniye. Kılıcı yokken dalmak lazım şimdi. Kafasına bir anda atladım şöyle. Blokları koyduk. Tam gene koyduk. Alt blok avantajım yok benim şu an. Bir dakika bir dakika. Kır abi direkt. Makro kapa kanka. Yo. Niye, niye kapayım ki şimdi? Kafanı atladım böyle. Güle güle. Abi çok klas oynadım. Gerçekten çok klas oynadım arkadaşlar. Hadi shiftsiz yol yapalım mı abi? Ya da gerek yok. Boş verin abi. Risk almaya ne gerek var değil mi şimdi? Şuraya geçtim ben. Bak kafama atlasana be. Yapacaksın zaten. Onu <laughs> hepimiz biliyoruz kanka. Şuradan yandan bir tane. Hoş geldin. Çık bakalım yukarı. Biraz daha çıkacağız abi. Şöyle ağaca geldik. Tamam. Yanına uğruyorum. Şöyle arkamda kapattım ben. Şu an tertemiz valla. Çok rahatız. Şuradan bir tane hit yiyeceğim. Düştü mü o? Evet. Oğlum. Oğlum. Polis abi. Full makro. Öyle mi olmuş kanka? Öyle mi olmuş? Direkt kırdım yatağını. Eliyorum seni direkt. La oğlum adamdaki laga bak. Bak turuncu ortayı falan toplayacak şimdi. Bunu engel olmam lazım şimdi. Kanka bak yatağını kırayım senin ya da kıralım direkt. Ortayı midi toplayacak çünkü bayağı sıkıntı çıkaracak bize bu. Yan takımla niye gitmedi bu? Benim olduğumu anladı mı bu? Neyse aşağı attım bunu. Kırıyorum seni. Kırdım.
Oğlum adam lagır mı yoksa salıyor mu anlamadım. Hiçbir şey anlamadım şu an. Neyse kanka öpüyorum seni. Şöyle kalbini atayım ben direkt. Kaç takım kalmış? üç takım. Tamam şöyle bir gidelim buraya. Arkandayım, farkında mısın? <laughs> Oğlum çok acımasızca oldu arkadaşlar. Elmas set niye çektin ki şimdi sen? Tamam bloğumu yedi. Abi seti çok güçlü ya. Bir dakika. Bir dakika kaçın. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Dur. Sakin, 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 sakin. Sakin! Kaç. Ya kankam sen de nerelerden gelmişsin? Aferin. Aşağı düştün ki şimdi sen. Kırmızı gelecek oradan da. altı tane zümrüt varmış. Bir dakika, bir dakika. Bu adam set çektiyse ben de çekeceğim. Şuradan da bir şuradan da bir koruma iki basalım. Bunu kıramazsın ki. Tamam kapatayım şu yatağı. <laughs> Sinirlendirdik adamı galiba. Dur bakayım şuradan bir tane. Oğlum bak. Direkt yatağımı kırmaya oynuyor bu adam. Tamam dokunamadı fazla. Aldık bunu. Bak aynı şeyi tekrardan yapıyorsun şu an. Farkında mısın? Uğraştırıyorsun beni yani şu an. Uğraştırıyorsun kısacası beni. Tamam artık yolun sonuna geldik be kanka. Kusura bakma da. Öldün çık ya. Valla. Hadi güle güle. Hileci. <laughs> E, her neyse arkadaşlar bugünlük de videomuz bu kadar olsun madem. Daha fazla bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız aşağı taraftan videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Öbür videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.